Acıbadem sağlıklı yolculuklar diler.
Merhaba sevgili dostlar. Bugün on yedi Eylül iki bin yirmi beş Sıla Yolu haberlerine hoş geldiniz. Avrupa'da yaşayan Türkleri yakından ilgilendiren önemli bilgilerle yine karşınızdayım. Almanya on iki Ekim iki bin yirmi beşten itibaren sınır kapılarında yepyeni bir döneme geçiyor. Peki bu değişiklik ne anlama geliyor? Türk pasaportu sahiplerini nasıl etkileyecek? Gelin birlikte bakalım. Almanya A B'nin yeni uyguladığı Exit, Entry Exit Sistem yani giriş çıkış sistemine devreye sokuyor. İlk olarak Düsseldorf Havalimanı'na başlayacak. Bu uygulama kısa sürede Frankfurt ve Münih'te yayılacak. Artık pasaportlara damga basılmayacak. Bunun yerine dört parmak izi ve yüz taraması alınarak bilgiler dijital sisteme kaydedilecek. Böylece giriş çıkışlar çok daha hızlı olacak. Bu sistem sayesinde kalış süreleri otomatik hesaplanacak. Aşım yapanlar ise kolay tespit edilecek. Ayrıca bilgiler Interpol ve A B veri tabanlarıyla karşılaştırılacak. Yani güvenlik açısından da çok daha sıkı bir kontrol dönemi başlıyor. Peki Türk pasaportu sahiplerini neler bekliyor? Almanya'da oturum izniniz olsa bile Türk pasaportlar üçüncü ülke vatandaşı sayıldığı için bu uygulamadan en çok siz etkileneceksiniz. Türkler etkilenecek. İlk girişte parmak izi ve yüz kaydınız alınacak. Sonraki geçişlerde damga derdi ortadan kalkacak. Bu da özellikle yoğun dönemlerde sınırdan geçişleri hızlandıracak. Alman pasaportu taşıyan Türkler ise bu uygulamadan muaf olacak. Onlar için her şey bugünkü gibi devam edecek. Kısacası Türk pasaportlar için artık daha düzenli, daha güvenli ve uzun vadede daha hızlı bir seyahat dönemi başlıyor. Yeni sistem on iki Ekim iki bin yirmi beşte yürürlüğe giriyor. Siz de yolculuğunuzdan önce mutlaka bilgi alın. Hazırlığınızı ona göre yapın. Sıla Yolu ve Avrupa'dan Türkiye yolculuklarla ilgili tüm gelişmeleri bizden takip etmeyi unutmayın. Avrupa'da ekonomik zorluklar ve yaşam maliyeti artıyor, yaşam zorlaşıyor. Avrupa'daki Türk toplumunu yakından ilgilendiren bir diğer gündem maddesi ise ekonomik sıkıntılar ve toplumsal gelişmeler. Gelin birlikte bu konulara yakından bakalım. Ekonomik zorluklar ve yaşam maliyeti Avrupa genelinde yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı hala en büyük sorunlardan biri. Özellikle enerji, gıda ve konut fiyatlarındaki artış aile bütçelerini zorluyor. Almanya'da asgari ücretle yapılan zamlar ve sosyal yardımlardaki artış bu baskıları biraz hafifletmeye amaçlıyor. Ancak pek çok aile için geçim mücadelesi devam ediyor.
Bir diğer önemli gündem ise artan ırkçılık ve ayrımcılık vakaları. Avrupa'nın farklı ülkelerinde, özellikle Almanya, Avusturya ve Hollanda'da Türk toplumuna yönelik saldırılar sık sık haber oluyor. Sivil toplum kuruluşları her ne kadar bu konuda farkındalık çalışmaları yürütse de hukuki süreçleri yakından takip etmeye devam ediyor. Ancak aşırı sağcı partilerin yükselişi Türk toplumunda kaygıyı arttırıyor. Geçtiğimiz günler Avrupa'da yapılan seçimlerde Türk toplumunun gündeminde. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yapılan yerel seçimlerde S P D oy kaybederken C D U gücünü korudu. Yeşiller büyük düşüş yaşarken aşırı sağcı A F D ise oylarını arttırdı. Öte yandan Dortmund'da B V T adlı siyasi grup önemli bir başarıya imza attı. Belediye meclisinde iki sandalye, uyum meclisinde ise üç sandalye kazandılar. B V T'nin bu başarısı Türk kökenli siyasetçilerin temsil gücünü artırması açısından da dikkat çekici. Bir izin sezonu daha kapattık sevgili dostlar. Avrupa'da yaz tatili boyunca yollar yine dolup taştı. Bu seneki önümüze çıkan verilere göre Almanya'da yaz tatili döneminde toplam yüz on altı bin trafik sıkışıklığı kaydedildi. Geçen yıla göre sayısı biraz daha düşmüş olsa da sürücüler bu yıl yollarda da daha uzun süre beklemek zorunda kaldı. En yoğun dönem ise Ağustos başlangıcı oldu. Güney Almanya'da okulların tatile başlamasıyla birlikte otoyollar doldu taştı sevgili dostlar. Özellikle tatilcilerin aynı gün çıkması kilometrelerce kuyruklara neden oldu. Cuma günleri ise zirve yaptı. İstatistiklerde bir diğer detay ise haftanın en yoğun günü Cuma günleri hafta sonu tatiline çıkanların etkisiyle otoyollarda trafik adeta kilitlendi. Yaz tatilinin trafik bilançosu bize bir kez daha gösterdi ki yolculuk planlamasında gün ve saat seçimi çok önemli. Siz de yola çıkarken bu bilgileri göz önünde bulundurun. Sıla nokta com'dan güncel gelişmeleri takip etmeyi unutmayın.